Selamlar kıymetli terazi ve yükselen terazi kardeşlerim. Haziran iki bin yirmi beş astrolojik yorumuma hoş geldiniz. Çok mutluyum sizi böyle dinlerken karşımda gibi hissediyorum, sanki yanımdaymışsınız gibi yorumlarınız filan hepsi için çok teşekkür ederim. Çok Rabbim sizden razı olsun inşallah canlarım. Evet. Güzel bir duayla başlamak istiyorum. Bu dua böyle Haziran ayımızı huzurla, sağlıkla, mutlulukla geçirmemizi sağlasın inşallah. Böyle çok güzel bir ay geçirelim inşallah canlarım. Allah'ım bu ay bana ve sevdiklerime huzur, sağlık, bereketli kazanç ve içimizi rahatlatan başarılar nasip eyle. Yarım kalan işlerimizi tamamlamayı, kırgın kalplerimizi onarmayı, rızkımızı çoğaltmayı nasip eyle. Yolumuz açık olsun. Doğru kararlar verebileceğimiz bir huzur olsun kalbimizde. Amin, amin, amin. Canlarım, bu dualarım, dualarımın niyeti sadece abone olan, videomu beğenen kardeşlerim içindir. Benim canım kardeşlerime hediyemdir. Bu güzel enerjiye sen de dahil olmak istersen lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Evet canlarım. Haziran ayı güzel bir ay. Çok iyi gelecek inşallah bizlere. Terazi burcunu çok böyle çiçekler gibi açtıracak inşallah. Zaten haftalık yorumlarımızı yapıyoruz. Ama şöyle bir genel bir bakış atalım. Şimdi canım terazi kardeşlerim, Haziran, on Haziran günü Jüpiter Yengeç burcuna geçiyor. Evet, senin e, onuncu evinde, kariyerinde büyük açılımlar olabilir. Yeni işlere girebilirsin, yöneticilerinle aranda çok güzel böyle iletişimler olabilir. İş değiştirmek isteyenler için çok güzel fırsatlar var. Lütfen çok iyi değerlendir. Özellikle on Haziran'dan itibaren uzun zamandır bir terfi alabilirsin inşallah. Maaşın artabilir. Üst düzey bir göreve getirilebilirsin. E, itibarın yükselebilir, itibar kazanabilirsin. Adının da çok duyulacağı bir yıl başlıyor diyebilirim sana. Şimdi e, Jüpiter Yengeç Burcu'na e, geçmesiyle ilgili ben zaten kardeşim bir tane video hazırladım. Senin burcuna özel. Lütfen o videoyu izle. Bu videomun sonunda ekranda belirecek zaten. Direkt bağlantıdan oradan tıklayarak videolarımı izleyebilirsin kardeşim. Evet, on bir Haziran günü e, yay dolunayımız var. Şimdi senin yakın çevreni, işte kardeşler, yolculuklar, eğitim konularını destekliyor.
Ee, belki bir eğitime adım atmak isteyebilirsin. Belki bir e, seyahat planlayacaksın. on bir Haziran'dan itibaren tatil planlayacaksın. Rabbim hep bize bol kazançlar versin. Güzel tatillere hepimiz çıkabilelim inşallah canlarım. Kardeşinle e, mesela bir konu vardı kardeşin uzun süredir netleşmeyen. Bu konular netleşebilir. Küslükler varsa bunlar için de güzel bir adım. İletişim güzel olacak yani. Zaten terazi canlarımın iletişimi çok iyidir. Daha da iyi olacak inşallah. Şimdi e, bazı konularda işte araçtır, evraktır konularıyla ilgilenmen gereken durumlar da olabilir. Belki araç satacaksın, satın alacaksın. Ee, evet, belki telefon alacaksın, satın, e, satacaksın, alacaksın. Belli olmaz. Maddi açıdan dikkat edelim bu ay yalnız. Çok açılmamaya çalışalım, tamam mı canlarım? Çünkü hep böyle öyle olmaz. Hiç planlamadığın bir şey çıkar. Hani e, o planlamadığımız şeyler çıkıyor arada. O yüzden bütçemizi sadece gerçekten ihtiyacımız olan şeylere harcayalım kardeşlerim. Şimdi on yedi Haziran Mars Başak Burcu'na geçiyor. Çok güzel. Şimdi enerjini daha içe dönük hissedebilirsin sen. Ve birazcık böyle yine enerjin çok güzel ama şimdi sen, sen bu enerjin daha böyle içsel bir enerji. Yani dışarıya çok böyle enerji veren birisi olarak değil. Yani çok fazla yoğun rüyalar görebilirsin on ikinci evinde. Çünkü ım, içsel böyle birazcık gerginlikler olabilir. Kendini gereksizce suçlama. Rahat ol lütfen. Çok rahat oluyoruz. Bu dönemde birazcık dinlenelim. Yalnız kalmak, dua etmek çok güzel gelecektir. İlaç gibi gelecektir. Ee, yani böyle gündelik koşturmacalardan on yedi Haziran itibaren birkaç saat bile olsa, bir iki gün olursa tabii ki güzel ama birkaç saat bile olsa böyle uzaklaşmaya çalış lütfen. Sana çok iyi gelecek. Kendini daha iyi hissedeceksin inşallah. Evet, yirmi bir Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor kıymetli kardeşlerim. Ee, daha fazla böyle iş, bu, bu ay sana çok fazla iş alanında çok güzel e, kapılar açılıyor inşallah. Daha görünür olacaksın iş alanında. Daha fazla sorumluluk alacaksın. Kendi iç o iş ortamında kendini daha çok kanıtlamak isteyeceksin ve kanıtlayabileceksin. İş görüşmeleri yapabilirsin yeni bir iş için, e, yeni bir proje için işte seninle görüşmek isteyebilirler. Ya da kendi hayatında çalışmayan kardeşlerim için ise kendi hayatında işte sosyal çevrende görünür olacaksın diyebilirim. Evet, yirmi beş Haziran'a geldik. Yengeç Burcu'nda yeni ayımız var kıymetli kardeşlerim. Şimdi yeniden bir kariyer başlangıcı yine olabilir senin için. E, yön değişikliği yapabilirsin. Çok farklı, hiç beklemediğin bir, düşünmediğin bir alana girebilirsin. Yeni mesleki hedeflerin olabilir. Ya da kendi işini kurabilirsin.
Çünkü kendi işini kurmak isteyen terazi kardeşlerim için de güçlü etkiler var. Çok da onlar öyle gözüktüğüne bakmayın. Aslında teraziler çok hırslıdır. Ve tatlı tatlı ama çok hırslılardır. Yani hırslı olduklarını belli etmezler ama çok hırslılardır. Hallederler. Yani şöyle olur. Şimdi teraziler çok hırslı. Hırslı olduklarını çok belli etmiyor. Çok belli etmedikleri için düşmanları pek yok. Yani seviliyorlar. Böyle sakin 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 her şeyin başına gelebilir. E, dikkatleri üstlerine toparlamadan işlerini hallediyorlar. Aslında çok zekice değil mi? Bütün e, spot ışıkları başka insanların üstündeyken o gemisini götürüyor. Çok güzel aslında, çok zekice. Hepimiz bunu yengeç, e, terazi canlarımda örnek alalım canlarım. Evet. Şimdi e, güzel etkiler var. Yeni ayımız var yirmi beş Haziran'da. Başka, evet, biraz iş, yeni bir iş yerine yükselme potansiyeli olabilir. Yeniden iş, iş, iş var hayatımızda. Evet canım kardeşim. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Güzel bir Haziran ayı geçiriyoruz inşallah terazi canlarım. Ee, birazcık Haziran seni böyle ciddiyete davet ediyor. Birazcık ciddi olmanı istiyor. Bir an de, birazcık derinleşmeni istiyor. on ikinci evde hareketler var, hareketlilik var. İçinde bir kararlar şekillendiğini hissedeceksin. Ee, ve e, inşallah sana çok iyi gelecek bir ay yaşayacaksın kıymetli kardeşim. Eğer e, duamın e, enerjisine dahil olmak istersen lütfen şimdi kanalıma abone ol ve beğeni yap lütfen videoma. Kendine çok iyi bak. Selametle kal. Rabbimin bereketi, nuru, affı ve hikmeti üzerinize olsun. Sevgiler, hoşça kalın.